Araba niye gitmiyor anladık amına koyayım. <laughs> Bu nedir birader? Boşta yokuş çıkıyor lan araba. Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Gece saat kaç? Üç buçuk. Niye video çekiyorum ben de bilmiyorum. Can sıkıntısından galiba. Arkadaşlar ee, şunu söyleyeyim, ben kanalı artık iyice ee, nasıl diyeyim, konu saptı yani. Kanala attım. Ya dedim hem bir bilgi videoları yapıyorum. Hani top on, top beşler falan atıyorum ya. Onlar gelecek ya, vlog da gelecek, oyun da gelecek. Üçünü bir arada yapacağım ama oyunda genellikle arkadaşlar e, C S G O dışında şöyle düşünüyorum ki e, yarış oyunları. Ben tam bir araba modifiye manyağıyımdır. E, bu tür oyunlar atmayı düşünüyorum. Şimdi geldik Live For Speed, bir arkadaşımın önerisiyle yükledim. Oyun eski bir oyun. E, gördüğünüz gibi baya baya eski bir oyun. Bir bakalım grafiklerine falan filan, hepsi üstte zaten. Ha, ekran bin seksen piksel görüş. Boşta değil mi araba? Boşta değil mi? Boşta. Üf. Yaktık. Motoru yaktık. Gençler F P S de düşük. Ya o laptopun şarjına takmadım. Of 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 of. Oğlum oyun çok gerçekçiymiş ya. Ben bir Need for Speed falan bekliyordum da. Need for Speed'e falan benzemiyor arkadaşlar. Baya yumuşak bir şeyi var. E, direksiyonu falan yani baya zor. Hani gerçekçi yapmışlar. yüz kırk. Bu mil mi kilometre mi? Kilometredir herhalde. Böyle bir arabanın mil yapacağı yok yani. Değil mi? Ne Bugatti Veyron mu bu amına koyayım? Çok güzel vites düşüyor. Hadi ver yanı ver yanı ver yanı ver yanı ver yanı ver. Toparla toparla toparla. Güzel. Abi ne oluyor ya? yirmilere falan indi F P S. Tabi kurtarmaz bu araba ne ki?
Çıkıyor abi, çık tekrar çık. Rezil olduk zaten. Bu arada beyler M T A da gelecek. M T A serileri. Araba modifiye etmesi falan zevkli oluyor onda. G T A dördün de multiplayer'ı gelebilir. G T A beş alacak kadar zengin değiliz. Olur da YouTube'dan iki üç kuruş para kazanırsak G T A beş alırız. Onunla da araba modifiye ederiz. Heh, şöyle. Arma üç videoları da gelecek. Tabi Arma üçte yanlamayacağız. <laughs> Bakalım. Oyun güzel, F P S kötü. Ya bu F P S'e şöyle ki oyun e, notebook'u falan kullananlar bilir. Şeyi takmadık sürece e, entegre grafik kartını falan çalıştırıyor. Yan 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 yan. Abi dön. Araba dönmüyor ya. Abi altmış alıyorum ya virajı ya. Üf, bizim Citroen alır yemin ediyorum bu virajı altmışla. Oha abi ya. Araba hiç dönmüyor ya. Ne yapsak ki? Bu egzozu çok mu aradınız diyeceğim. Üf. Yedik arabayı, amına koyduk ya. Şöyle bir Tokyo Drift'teki gibi yapacağım. Diyeceğim. Bok yaparım. Ah yapıyordum ya. Oluyor bak, olmaz dedim de oluyor. Gene erken atıyoruz vitesi, dur. Yapacağım yapacağım. Aa yaptım vallahi yaptım. Az da olsa oldu yani. Benzedi bir şey. Şey, Konya egzoz gibi ses var abi ya. Varex'e Konya egzozun karışımı bir şey, bakayım aragaz çekiliyor mu? Boşa alalım. Şuradan sesi biraz açayım. Otomobil sesini aç. Dur dur, ara gaz çekeceğim ben. Abi sesi açınca yalnız ne Varex'e benziyor ne Konya'ya benziyor. Böyle bir Evo egzozu falan var gibi de. Yok lan, Varex oluyor bak. beş bin devire kadar Varex oluyor bak.
Tabi beş binden sonra sıçıyor. Yalnız arabanın modelini bilmiyorum ama sekiz bin devir çeviriyor araba. yüz kırkla viraj alınır mı? Alınır birader, biz Türk'üz. Alınmaz.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Şöyle bir dıştan bakıyoruz da oyun bayağı bok. Bu nedir arkadaş? Bu nasıl bir grafiktir? Ama ses, e, sürüş dinamikleri güzel yani oyunun. Hani bende direksiyon seti var, ben bunu oynarım. <laughs> Yok abi. Ben anlamıyorum oyunu da bilmiyorum zaten. Direkt açtığım gibi bir şey yapayım dedim. Üf, güzel. Ee, ben bunu öğreneyim ne bok olduğunu oyunun falan filan. İyice bir öğreneyim. Sonra Need for Speed serisiyle, M T A serisiyle birlikte bunu dağıtarım. Direksiyonu da kuracağım. Saçma sapan bir video oldu biliyorum. Gece üçü kırk geçiyor. Niye video çekiyorum onu da bilmiyorum. Yapıyoruz işte, bilmiyorum artık. Canım sıkıldı, canım sıkıldı diye çekiyorum. F P S de düşük. Şarjda da laptopta şarj da yok. Turboyu da açmıyorum ses gelmesin mikrofona diye. Katlanın artık, yapın bir şeyler. Ah, buraya bir devir kesici koyacaksın. Biraz zozozop zop yapacak. Zozop zop yapacaksın. Sonra tut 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 yapacak. Tabi bu kadar hızlı girmeyecek. Bu nedir abi? Yarış motoru R bir gibi binlik motor gibi giriyor ya. Neyse, bizden bu kadar gençler, benden bu kadar. Ee, videoyu beğendiyseniz ki beğenilecek neresi var ben de bilmiyorum. Videoyu niye izlediniz onu ben de bilmiyorum. Hayatınızdan birkaç dakika çaldım galiba. Olsun, siz gene de abone olun, like atın. Adam akıllı gelecek videolar. Bu iki şey oldu böyle. Yani ne bileyim, atayım işte bunu. Dediğim gibi benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.